Yeniden merhabalar sevgili Oğlak, yükseleni Oğlak, Güneş ve Ay burcu Oğlak olan sevgili Oğlaklarım. Canlarım, ciğerlerim, nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikte, çok güzel bir yorumla sevgili Oğlaklar zamansız zamana tarotla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı istiyorum. Bu arada özel ve kişisel danışmanlıklarım var. WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap veremeyen mesajınızı bırakın. Ben ilk boşlukta, ilk fırsatta sizlere geri dönüş sağlayacağım. Haftalık burçlarımız yüklendi. Sevgili oğlaklar bir yedi Kasım olarak yüklendi. Şimdi bu tarot zamansız zamanı, yani ne zaman denk gelirsen o zamanı baz alaraktan izleyeceksin. İster bugün, ister bir ay sonra, ister bir yıl sonra hiç fark etmez. Çünkü bunun tarihi yok sevgili oğlaklar. Bir başlayalım bakalım sevgili oğlaklar. Seni düşündüren, sürekli seni karmalaştıran, geri adım atmak zorunda bırakan mevzuların var. Bu uzun zamandan beri aklındaki fikirlerin, projelerin ve bunları faaliyete geçirme kararların var. Ve bu kararlardan dolayı sürekli bir pişmanlığın var. Kendinle ilgili bir savaşın var. Ve bu savaşı günün sonunda artık bitirmek istiyorsan. Çünkü yardım ettiğin ve senden yardım dilenen insanlar var. Bunlar ister maddi olsun, ister manevi olsun, hiç önemli değil. Sürekli el açıp da senden bir şey isteyenler var. Verip vermeme konusunda kararsızsın. Verdiklerini sıraya koyarsak sevgili oğlak, birçok şey senden gitti. Tek çekiyem çift geli, kısmetli ve nasipliysen. Şimdi sevgili oğlak, öncelikle diyor ki sen diyor parayla ilgili diyor beklentilerin var diyor. Bu beklentilerin değil, küçük değil, büyük beklentilerin var. Evet, o beklediğin paralar ikili geçen bir dönemde sana gelecektir. Ve bu paralar geldikten sonra sonsuza dek ya da sonsuzluk için bir şeyler yapacaksan ya da geleceğe bir yatırım yapacaksan, ama burada dikkat etmen gereken bir şey var. Örneğin araban vardır. Belki bu arabanın rengini, modelini, içini, dışını beğenmişsen ve bunu değiştirme kararı alırsan, belki bu parayla beraber arabanı değiştirebilirsen, yeni bir araba alabilirsen ya da bu arabayı satıp üstüne de birikmişini koyup farklı bir yatırım yapabilirsen dedi burada. Peki sen ne yapacaksın sevgili oğlak? Bugüne kadar yapmak istediğin ev miydi, araba mıydı, iş miydi, kariyer miydi, eğitim miydi? Velhasılı kelam günün sonunda artık bir şeyler yerine oturması gerekir. Bir şeylerin adının konulması gerekir ve sen burada değilsen ki ben çok çabaladım, Çok mücadele ettim. Evet, bir dönem kadersel olarak çok kötü bir süreçten geçtim. Sıkıntılar yaşadım, ezildim, büzüldüm. Kendimle ilgili radikal kararlar almak isterken birileri hep benim önümde durdu. Hep benim önümde durdu, durdu, durdu ve ben önümü göremedim. Şimdi çabaların meyve veriyor sevgili Oğlak ve bu meyveler verirken özellikle bak, evliysen çoluk çocukla adlandırabilirsen, mesela çocuğun yoktur ya da vardır, sürpriz bir bebekle karşılaşabilirsen. Bekarsan üçlü geçen bir dönemde evlilik teklifi sana gelecektir. Eğer ki hayatında hiç kimse yoksa sevgili Oğlak, buraya dikkat. Hayatında hiç kimse yoksa inişli çıkışlı, uzunlu kısalı, vadeli vadesiz ilişkiler yaşadıysan şu an hayatının aşkını bulma aşamasına girdin ve bu kişiyle dünya evine gireceksin. Bak, evli çiftler çoluğunla çocuğunla şöyle bir kısa vadeli bir tatil, bir kafa dinleme, bir kendine gelme. Nişanlılar artık evliliğe dair üst mertebeye çıkmalar, bununla ilgili hayatını şekillendirmeler. E, ondan sonra bekarlar, hayatında hiç kimse olmayanlar, daha önceden sütten ağzım yandı, yoğurdu üfleyerek yerem diyen sevgili oğlaklar, burada ne oluyor arkadaşım? Hayalini kurduğun ev, mutluluk, aynı çatı altında olma gibi gibi şeyler ve bunu iliklerine kadar yaşayacaksın. Sonra diyeceksin ki evet, bence hayatıma denge geldi. Uzun bir aradan beridir dengesiz ve verimsiz bir dönemdeydim. Nasipsiz ve kısmetsiz bir dönemdeydim ama bugün hayatıma denge geldi. Ve ben bugün kendimi dengeli ve ben bugün kendimi verimli ve ben bugün kendimi inisiyatifli görüyorum dediğin anda de genel denge hayatına zuhur edi ve bu genel dengeden sonra artık yardımlaşma, yardım etme, karşı tarafın hamlesini beklemeden hamle yapmak gerçekten senin için çok muntazam olacaktır. Çünkü sen diyorsun ki bir şeyler ters gidiyor bende. Evet, ters giden şeylere odaklandığın anda doğru yolu bulacaksın sevgili Oğlak ve doğru yolu bulduktan sonra güzel bir teklifin var. Bu anlaşmalı bir iş teklifi de olabilir. Anlaşmalı. Yani şöyle söyleyeyim, artık anlaşacağın, uzlaşacağın, ortak yolu bulacağın, doğru kararlarla, doğru cümlelerle hareket edeceğin ve bundan sonra kariyerine bir üst seviyeye çıkaracağın, belki de zirveyi göreceğin bir şey. Yani şöyle düşün sevgili Oğlak. Karşındaki kişi eril olsun, dişil olsun hiç önemli değil. Ortak iş yapacağın kişi senin arkanda aslan gibi duracak kişidir.
Ve bu kişi gerçekten bugüne kadar yapamadığın, bugüne kadar edemediğin, hani bugüne kadar var ya sadece askıya aldığın ne varsa işte bugün o askı indi ve sen o kariyer ceketini giysen sevgili Oğlak. Bundan sonra tabii ki daha çok mücadele etmen gereki, daha çok azimle, en güzeli de bu, azimle mücadele etmen gereki sevgili Oğlak. Çünkü neden biliyor musun? Sapla samanı ayırdığın dönemde sen belki e, sorunları ve stresleri, sıkıntıları ve sancıları böyle sıraya koyduğun zaman değilsen ki bu bana fazladır, bu bana fazla değil, bu böyledir, şu böyledir dediğin anda evet bir şeyler yerini değiştirecektir ve yerini değiştirdikten sonra artık kanaatkar olursan sevgili Oğlak ve kanaatkar olman gerçekten seni ön plana çıkartacak ve bunu göreceksin. Onun haricinde bir dileğin var. Maddi ya da manevi hiç önemli değil. Bir dileğin var. Gerçekleşmesi için gece gündüz dua ettiğin, belki de kendince bazı ritüeller yaptığın, belki de olması için sadaka çıkardın, oruç tuttun, namaz kıldın, velhasılı kelam. Bu dileğin her neyse bununla ilgili güzel bir etkinlik ve sonunda sen o kutlamayı yapacaksan. Beklediğin bir paradır, beklediğin bir aşktır, beklediğin bir eğitim sonucudur, beklediğin bir kariyerdir veyahut da bir iş planıdır. Hiç önemli değil. Seni bugün özellikle böyle boyun eğdirten ne varsa bununla ilgili güzel bir kutlaman görünüyor. Ve bu kutlamadan sonra değilsen ki evet, güneş doğdu abi. Güneş doğdu. Bugüne kadar karanlığı yaşadım. Bugüne kadar hüsranı yaşadım. Bugüne kadar dibinin dibini gördüm ama bugün yükseldim. Artık kendi hayatında motivasyon yapacaksan sevgili Oğlak. Ve bu motivasyon seni ön plana çıkartacaksın. Bayan arkadaşlarım hüsranı bırakın. Bırak abi bu hüsranı. Erkek arkadaşlarım, erkek takipçilerim, canlarım, ciğerlerim, bu kararsızlığı bırakın. Çünkü size göre bir şey değil. Oğlak nettir, keskindir, sivri zekalıdır. Neyi nerede yapacağını iyi bilir. Böyle bir oğlaksan sen, böyle bu sıkıntılarını, sancılarını artık bir bırak. Çünkü yardım etmekle, yardımlaşmakla bir şeyleri elde edemeyeceğini öğrendin. Tepene vura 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 sana öğrettiler. Madem ki öğrendin, sorun ne? Sorun senin beyninin içinde bitiremediklerin ve bitiremedikte kararma, karanlığa düşme, kara bulut, sıkıntılar, yani tek başına bu kadar hengameyle uğraşırsan ve değilsen ki yeter. Bilinçaltıma yerleştirdiğim korkularım, uykusuz kaldığım gecelerim, endişelerim, sancılarım artık bitti dediğin ve yeni hayata merhaba dediğin bir dönemsen. Sevgili Oğlak, beni buraya kadar izlediysen Instagram hesabımda da günlük burç yorumları başladı.
Ee, oradan da beni takibe alabilirsiniz. Hülyanın Tarot Dünyası olarak Instagram ve TikTok'tan da takibe alabilirsiniz. Oraya da çok güzel videolar atıyorum arkadaşlar. Short videolar şeklinde atıyorum. Lütfen oraları da takibe almayı unutmayın. Oraya hedef belirlettim arkadaşlar. Ee, gerçek yanımda duran, gerçekten benimle beraber olan oğlaklara sesleniyorum. Ee, başından beri beni YouTube kanalımda yalnız bırakmayan oğlaklara sesleniyorum. Ee, lütfen Instagram hesabımı da takibe alırsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Güçlenirsen abi. Güçleniyorsun. Ciddi boyutta güçleniyorsun. Artık eksileri eledin, artık sıkıntıları eledin, artık sancıları eledin, artık kendinle ilgili motivasyonu birer birer eledin. Evet, bu motivasyon bana göre değil, şu bana göre değil, o bana göre değil dediğin anda artık güçlendin. Hala güçlendikçe karar veremediğin bir şeyler var. Kendinle ilgili zorlandığın bir şeyler var. Belki bunun için de bir destek görebilirsin. Bu desteği görürken kesinlikle tanıdığından destek görme. Seni tanıyan insan sana zarar veren insandır. Yükselmeni istemeyen insandır. Girdaba düşmeni isteyen insandır. Yabancıdan destek alabilirsin. Kendi hikayeni başka birinin hikayesiymiş gibi destek alabilirsin. Burada kazanacaksın sevgili Oğlak. Onun haricinde artık önünde e, şeritlerin var. Yapmak istediklerin ve bugüne kadar yapamadığın o kadar çok şey var ki yarım bıraktıkların ve bugün büyük bir azimle, mücadeleyle ve değilsen ki ben geldim, yeniden doğdum ve yeniden doğduğum için de ön plana çıktım diyeceksen sevgili Oğlak. Ara ara bu tarz videolar sizler için gelecektir sevgili Oğlak. Ee, dediğim gibi lütfen Instagram hesabımı e, takibe alarak, attığım res videolara beğeni yaparak, yorum yaparak bana olan desteğinizi gösterebilirsiniz sevgili Oğlaklar. Hoşça kalın.